Yaz başı yine gelip burada yukarı yaylaya çıkıyorlar. Mal için.
Tabii yazın.
Yani buradaki bütün bu şeyler burada doğmuştur. Aşağı yukarı işte dediğim gibi 300-400 sene tarihi var yani.
Siz burada o zaman bu konakta kaç kişi kalıyordunuz siz küçükken?
Bu konak şey bir yanmış bak, izi belli bunların.
Kalabalıktı.
Bu meydan olsa oda, meydan olsa oda. Oda yani köy Tanrı misafiri, diğer misafirler burada meydan oda diye anılır.
Ha, burada.
Altı mutfak, bacası böyle var, üstü de bacalı falan. Bu isirli ev varmış. O şeylerde Asya'da şeyde oluyor ya isirli evler böyle. Ha, yani o ot da yapılıyor ya o şekilde.
Evet, evet.
İşte o şey otlu ev yani büyük ev olan o zenginmiş. Zaten şey zaten çüprak fazla, variyet fazla. Ama bu yanmış, yanınca bunu kurtarmışlar. Şu şeyden, kıbleden bir şey yapmış, rüzgar esmiş, bunu basmış o tarafa doğru şeyi. Bu oda kurtulmuş, bu bina kurtulmuş. O gene tekrar bir ev yapmışlar ama gene isirli yapmışlar.
Evet.
Zengin, yani zenginlik öyleymiş o zaman. Ondan sonra işte 70-80 sene sonra oldu buranın restore edildiği. Restore edildi. Babam, amcam bunlar restore yaptı, buraya yaptılar.
Tamam hadi eyvallah.
İşte bu 70-80 sene falan oldu burası.
Haydi gidelim mi? Geç kalmayalım.
Durum böyle.
Bu da babam.
Hmm.
Hayatta resmi var.
He he, onu gördüm zaten.
Orada.
Söyle anlattı hemen fotoğrafları da anlattı.
Evet. Evet. Kameraya sallayayım mı? <laughs> Hani bana böyle atlarlar ya.
O zaman tabii burada bir kere yanmış. Kurtarmışlar, yeniden yapılmış.
Evet.
Burası misafir için, burası da mısır kurutma yeri değil mi?
Bu burası.
Evet. Bu odada hiç içki miçki içilmez. Şimdi cesaret edip de bir denemedi.
Nereye gitmek, çarpılırsın.
İçildi ne oluyor? Ne oluyor dedi.
Neden iş?
Bu şeyde,
Burada içilir ama burada.
Evliya odasıymış.
burada gece
Evliya odası.
Bir şey söylemeyeceksin mi amca?
yeşil ışık görünüyormuş burada içeride.
Ne söyleyeyim? Bir şey ne söyleyeyim kızım? Bir şey söyleyecek bir şeyim yok.
Gidiyorlar, görüyorlar fakat böyle gider gidiyorlar, bir şey midir nedir, gidiyor bir kayboluyor.
Sakat adam ne söyleyebilir?
Şimdi bu büyük annem burada, bu oda burada.
Ya burada birisine bakıyor ki abdest alıyor.
Bakıyor.
Diyor ki ya diyor ayıp oldu adama da. Burası Tanrı eviymiş. Biz önceden konağımız çok oluyor.
Beyaz sakallı dede, orası abdest alan diye bir yer var. Abdest alıyor. Geliyor eyvah diyor, bu şey, adam misafirimiz.